Günaydın. Bugün sorularınızı cevaplayacağımı söylemiştim. on tane soru seçtim içerisinden. Aslında ilk on soru, on tane soru seçmedim. Özellikle üzerinde çok yorum yapılanlarla ilgili de soru seçtim. Hemen soruların cevaplarına geçeyim. Adet düzensizliği ile ilgili çok soru geliyor. Evet, adet düzen, adet ne demek? Adet her ay bir kadının ya da bir genç kızın kanaması demek. Dolayısıyla adet düzensizliği kişiden kişiye değişebilir. Bazısı adeti ne olur, üç gün sonra kanaması kesilir. Bazısı hemen adeti yedi gün devam eder, bazısı dört gün devam eder, bazısı beş pet değiştirir, bazısı bir pet değiştirir. Dolayısıyla adet düzensizliği diyebilmemiz için bir kadının bir ayda iki tane adet görmesi ya da iki üç ayda bir adet görmesi adet düzensizliği diyoruz. Diğerlerini normal olarak kabul ediyoruz. Adet döneminde banyo yapılması e, sizin adetinizi kesmez veyahut işte sizin adetinize bir zarar vermez. Kesinlikle öneriyoruz. Aksine sizi rahatlatır, kaslarını gevşettiği için e, sıcak su kesinlikle adet döneminde biz banyo yapmasını öneriyoruz. Rahim kalınlaşması gelecek olursak, rahim kalınlaşması, şimdi şunu yanlış biliyoruz. Rahim bir tane ortada, yumurtalar sağda ve solda. Dolayısıyla soldaki rahimin kalınlaşması ya da sağdaki rahimin kalınlaşması diye bir şey yok. Rahim bir tanedir ve ortadadır. Rahim kalınlaşması önemlidir ama kimde? Menopozda. Dolayısıyla rahim kalınlaşması denildiği zamanlar adet gören bir kadının bir kere adetli muayene edilmesi gerekmektedir. Eğer menopozdaysa zaten onun kesinlikle değerlendirilmesi gerekmektedir. Rahim ameliyatı alındıktan sonra sağda ya da solda ağrının olması. Şimdi rahim ameliyatlarında bazen hem yumurtalığı alıyoruz, her iki yumurtalığı, hem de bazen almıyoruz. Bu tabii ki o esnada muayenede doktorun tercihine ve kararına ve bazı kriterlere bağlı olmuş oluyor. Sadece doktora bağlı olmuyor zaten. Ee, eğer rahim ameliyatı geçirildikten sonra sağda ya da solda bir ağrı var ise bunlar muhtemelen ya yumurtalık varsa kist oluşuyor demektir. O dönemde bir görmek lazım. Yok efendim her zaman oluyor, dönem dönem olmuyor diyor iseniz o zaman kesinlikle hastayı değerlendirmek lazım. Rahim içerisinde yapışıklıklar olabilir. Akupunktur ve homeopati bunda gayet güzel bir çözüm oluyor. Miyomunuz varsa, miyomlar çok kanama yapar, adet döneminde sancı yapar. Miyom varsa değerlendirmek lazım. Ona göre gerekiyorsa kapalı yöntem ile ameliyatını kesinlikle öneriyoruz. Gebelikte progesteron kullanımları, evet düşük riskinde erken doğumlarda progesteronu çok fazla kullanıyoruz. Çok faydası olduğu oluyor, faydası olmadığı oluyor. Tabii ki kişiyi değerlendirip ona göre kullanmak lazım.
Progesteronu vajinal kullanırsanız mantar yapar. Bir süre sonra florayı bozar. Onun için hani ağızdan alımlarını ben daha çok öneriyorum. Evet, ağızdan alınca baş dönmesi, uyku hali yapabiliyor ama dediğim gibi vajinal alındığı zamanlarda mantara neden olabilmektedir. Prolaktin yüksekliğinden bahsedelim. Bakın, prolaktin yüksekliği çok enteresandır. Birçoğunun nedenini bilmiyoruz ama genellikle beyin içerisinde hipofiz bezi dediğimiz bir bezimiz var. Orada bir adenom, yani bir kitle oluşuyor. Bu kitleden dolayı da prolaktin yükselmiş oluyor. Biz bu durumda tedaviyi beyin cerrahisine bırakıyoruz. Beyin cerrahisi tedaviyi yaptıktan sonra eğer adenomu, yani beyin içerisindeki o hipofizdeki kitlesi küçüldüyse ondan sonra biz tedavi alıyoruz. Burada beyin cerrahisine danışmakta fayda var. Gebelikte düşük nedeniyle kan sulandırıcı ilaçlar kullanıldığı zamanlar gebelik bittikten sonra bu adet düzensizliği yapar mı? Hayır, bununla hiçbir alakası yok. Bu konuda hastanın tekrar değerlendirilmesi gerekmektedir. Polikistik overi çok konuşuyorum biliyorsunuz. Polikistik overde artık doğum kontrol hapları önermiyorum. Ne öneriyorum? Ee, ozon ve özellikle polikistik overe uygun beslenmeyi öneriyorum. Ozon bekara yapılır mı? Tabii ki de yapılır. Ozonun yapılma yöntemleri, yapılma şekilleri farklıdır, dozları farklıdır. Dolayısıyla herkese, ki iki yaşın üstündeki çocuklara bile öneriyoruz. Kendinize iyi bakın.